İdam edilen başta Seyit Rıza ve yarenlerini sevgi ve saygıyla anarak: Seni andım yine pirlerin piri, içip ellerinden kanmaya geldim. Bedenim kül oldu, yüreğim diri, Mansur'un aşkıyla yanmaya geldim. Dersim'in doğası rüzgarı sende, mazlumun imanı ikrarı sende, Munzur'un çağlayan pınarı sende, dudağımı suya banmaya geldim. Akarsın kalbimde dönen burgaçta, topraksın doğada, gülsün ağaçta, Hakk'ın suretinde gördüm Miraç'ta, yüzünün nuruyla yunmaya geldim. Kerbela'ya varan o imam mısın? Mansur'un kalbinden sızan kan mısın? Yıldız Dağı'ndaki Pir Sultan mısın? Yüreğimi sana sunmaya geldim. Himmet eyle dedim, gittim Hızır'a, bir turna donunda saldı Munzur'a. Aşk ile süzüldüm, vardım huzura, pirin makamına konmaya geldim. Sende zuhur etmiş Seyit Nesimi, yüzüne akşetmiş aşkın resimi. Kırkların meclisi duydu sesimi, birlik meydanında dönmeye geldim. Bedenim yaralı, ruhumda tufan. Seni dediler ki canlara canan, ermişin gönlünde ummandır irfan, aç kapıyı orada dinmeye geldim. Munzur dağlarının lalesi sensin, kudreti kandilin halesi sensin, ateşin çerağı şulesi sensin, alevde tutuşup sönmeye geldim. Unutmam ki seni aklımda tuttum, aşkın dolusunu elinden yuttum. 83 senedir duran buluttum, yağmur olup yere inmeye geldim. Vicdan utanç duydu, merhamet sustu. Evladı Kerbela o nasıl sesti? Celladı titreten bir rüzgar esti. İşte ben orada donmaya geldim. Bülbül-i şeydayım, ne bitmez çile. Bu düzen sahtekar, her yanı hile. Zülfikar kuşandım, bindim düldüle. Yezid soyluları yenmeye geldim. Aşk ile Pir Seyit Rıza'ya ve yarenlerine aşkı niyaz ile. Eyvallah.